Ses, kontrol, deneme. Nasılsınız arkadaşlar? Ses bir iki. <clears throat> Evet, ses testimizde yaptığımıza göre güzel bir inceleme videosunun başına geçelim. Hepinize yeni bir inceleme videosundan merhaba arkadaşlar. Çok uzun zamandır kulaklık incelemiyorduk. Bu videomuzda kulaklık ve kulaklık standı inceleyeceğiz. İkisi de Rampage marka. Hani şu fiyat performans ürünü dediğimiz ürünler vardı ya. Hani böyle bizi çok çok memnun eden, fiyatının karşılığını kat kat aldığımız, gördüğümüz ürünler fiyat performans ürünler diyorduk arkadaşlar. Evet, şimdi bu videomuzda fiyat performans bir kulaklık incelemesi olacak. Aslında kulaklık standı da fiyat performans, çünkü yüzde elli arasında fiyatı çok değişiyordu. Ben de elli ile altmış arasında bir fiyatı aldığımı hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Buraya bir yere faturamı yine eklemiş olacağım arkadaşlar. Gelelim şimdi hemen kulaklık standından başlamak istiyorum. Ben kulaklık standını çıkarttım arkadaşlar. Size kutuyu açarak da bahsetmiş olayım. Bu arada kutu tasarımımız Rampage'in alışık olduğumuz siyah kırmızılı bir kutu bizi karşılıyor. Hemen kutuyu açıyorum. İçinden iki tane poşet ve iki tane aparatımız çıkıyordu. Bu büyük poşetimizin içinden kulaklığımızı astığımız plastiğimiz ve şu küçük poşetimizin içinden de masanın üstüne sabit durmasını sağlayan zeminimiz bulunuyordu. Şimdi ben şu poşetleri içine koyayım. Direkt kulaklık standını elime alayım. Kutunun üstünde arkadaşlar zaten detaylı bilgilerini kutu üstünde yer etmişler. İşte e, hafif taşınabilir ve kullanımı rahat bir stand olduğunu belirtmişler. Kulaklık standımız Rampage Holder. Bu arada ben kulaklığın ve kulaklık standının linkini uygun bulduğum sitelerden açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Sizler de isterseniz oradan satın alabilirsiniz. Hemen şu kutuyu kenara koyup şöyle kulaklık standıyla devam edelim. Ben kulaklık standını göstereyim size. Kulaklığı da şöyle koyayım. Kulaklık standından tekrar devam etmek istiyorum. Kutuya neden koymadım arkadaşlar? Daha doğrusu koyamadım. Çünkü şu tırnaklarını açamadım. Bu iki parça arkadaşlar. Şu alt zemini tek parça, şu üst zemini şuralardan, tırnaklardan direkt buna geçiyor. Ben bunu birbirine montajlarken gerçekten çok zorlandım. Çıkartırken de tırnakları kırılır diye korktuğum için ben de bunu bu şekilde size göstermek istedim. Ben kutunun içinde normalde açıyordum, gösteriyordum. Yani ilk alınırmışçasına olsun diye, sizler de öyle görün diye. Ama bunu kutunun içine koyamadım. Kulaklığı da zaten kullanıyordum yaklaşık üç dört haftadır. Onu da koymak istemedim. Direkt kutusunu size göstereceğim. Sonra testlerini bilgisayarımızda gerçekleştirmiş olacağız. Standı ben beğendim.
Hem hafif hem de kullanımı çok çok rahat. Masada da çok yer kaplamıyor. Ayrıyetten de kulaklığınızı böyle sağa sola bir yere sıkıştıracağınıza bu şekilde uygun fiyatlı bir kulaklık standı alıp masanızda derli toplu göstermeye yarıyor arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum. İstiyorsanız açıklamalar kısmında linke ulaşabilirsiniz. Hemen şu standı da bırakayım. Şu canavarı hemen size tanıtmış olayım. Arkadaşlar kulaklığımız Rampage Amazıng gerçekten harika bir kulaklık. Hemen yan tarafa geldiğimizde de üç tane resmin bizi karşıladığını görüyorsunuz arkadaşlar. İlk resimden hızlı hızlı bahsetmek gerekirse yedi nokta bir sanal sürücülere sahip bir görsel bizi karşılıyor. İkinci resmimize geldiğimizde burada mikrofonumuzun üstünde üç tane R G B aydınlatma olduğunu görebiliyoruz. Üçüncü resmimize geldiğimizde de Rampage logosunun R G B yandığını görebiliyoruz. Hemen arkasına döndüğümüzde burada birçok dil seçeneği bizi karşılıyor. Hemen Türkçe dil seçeneklerinden size özelliklerinden kısa kısa bahsetmek istiyorum. Esnek mikrofon, uzun süreli rahatlık için yumuşak kafa bandı, daha fazla yalıtım ve rahatlık için geniş kulak pedi. Bu gerçekten çok çok güzel. Yani kulağı büyük olanlar için de küçük olanlar için de kulaklığın pedi tamamen kulağınızı kapattığınızda dışarıdan olası bir ses duymanız biraz daha minimum seviyede oluyor. O yüzden ses kasmanız daha yüksek avantajlara çıkmış oluyor. Hemen devam edelim. R G B aydınlatmalı bir tasarıma sahipmiş. Stereo Pro Esport sesi yedi nokta bir sanal surround'dan bahsetmişler. Biliyorsunuz ki Rampage'in kulaklık kutuları bu şekilde yan tarafı şeffaf oluyor. Biz buradan çok rahatlıkla kulaklığı almadan önce kulaklığımızı görebiliyoruz. Bu gerçekten güzel düşünülmüş. Hemen kutumuzu da kenara alıyorum. Bu arada PlayStation dört ve bilgisayarınızda rahatça kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben bilgisayara bağlamıştım kulaklığı. Daha demin de bahsettiğim gibi aktif bir şekilde kulaklığı bilgisayarda kullanıyorum arkadaşlar. Müzik dinliyorum, oyun oynuyorum. Yani, e, aklınıza gelebilecek birçok şeyi yapıyorum kulaklıkta. Yani günlük hayatımda bilgisayara geçtiğimde kulaklığı kullanıyorum. Olası bir eksi puan vermedim. Yani yalıtımı olsun, ses kasması olsun, müzik, e, ritimlerindeki baslar, tizler vesaire o kadar çok derin bas tiz duyacağım edeceğim demeyin. Ya bu oyuncu kulaklığı, fiyat performans bir oyuncu kulaklığı. Yani iki yüz elli T L'de alabileceğiniz en mükemmel ses kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Birçok farklı marka model vesaire vardır ama bilinmedik bir markaya yatırım yapmaktansa bilindik bir markaya yatırım yapmayı ben tavsiye ediyorum. Daha mantıklı buluyorum daha doğrusu. Ayrıyetten de şu benim biraz daha dikkatimi çekti. Burada arkadaşlar R G B aydınlatmamızı kapatacak, sesimizi kısacak ve mikrofonumuzu aktifleştirecek tuşumuz bulunuyor. İstediğinizde mikrofonunuzu kapatabilirsiniz, istediğinizde açabilirsiniz.
Ayrıyetten yanda bulunan ses tekerleğinden de müziğin ya da oyunun sesini kısabilir, isterseniz de açabilirsiniz. Yani şu hoş bir görüntü aslında R G B aydınlatması ama burada bizim bir butonumuz bulunuyor. Bununla birlikte açabiliyorsunuz, bununla birlikte kapatabiliyorsunuz. Kulaklığın yazılımını birazcık böyle göz gezdirdim. Birçok özelliğini, birçok ayarını yapabiliyorsunuz ama R G B aydınlatmalarını değiştiremiyorsunuz. Bu bence eksi bir durum olmuş ama olmasa da olurmuş diyebiliriz. Gözüm kaşındı. Arkadaşlar kulaklıktan hemen şöyle kısa kısa bahsedeyim, ondan sonra oyun testlerimize geçelim. Hemen kafamızın üstüne gelecek kafa bantımızda şöyle çok çok yumuşak, yani böyle güzel hissettiren, dokunduğunuzda da güzel hissettiren bir pedimiz bulunuyor. Kulaklık pedlerimize de gelirsek iki tarafı da gerçekten çok çok yumuşak. Şöyle kulağıma da takayım. Şöyle taktığımda kafa bandı tamamen kapalı arkadaşlar, hiç açmadım. Şu an tamamen kulaklarımı kapattı ve yani e, yalıtım olarak da tamamen böyle oturuyor. Mesela şu an kendi sesimi biraz daha az duyuyorum. Yani ufacıcık bir müzik çalsa kendi sesimi hiç duyamayacağım. Bu oyun oynarken de aynısı oluyor. Birçok kulaklık kullandım. Mesela oyun oynarken arkamdan gelen ya da konuşan birisinin sesini duyuyordum. Oda içinde olanlardan bahsediyorum. Ama ben bu kulaklıkla yanımda, dibimde olan bir kişinin bile sesini çok çok az duydum. O yüzden yalıtım olarak ben kulaklığı beğendim. Hemen şöyle çıkartmadan önce çıkartıyordum. Şöyle mikrofondan da bahsedeyim. Mikrofon bu şekilde aşağıya direkt iniyor. Hiç sağ sol yapamıyorsunuz. Bir yukarı bir aşağı yapabiliyorsunuz. Ama bu da gerçekten çok çok güzel bir e, durum olmuş. Diğer mesela Rampage'in kulaklıklarında sadece bu şekilde duruyor ve kıvrılıyordu. Yani o şekilde mikrofondansa bu şekilde bir mikrofon olması bana göre daha güzel ve daha kullanışlı oldu. Ya da mesela bu mikrofon buradan çıkartılabilseydi ya da şu mesela yana dönebilseydi. Tabi bu özellikler ekstra bir fiyat, maliyet olmuş olacaktı. O yüzden o kulaklığı bu fiyatlara alamayacaktık. Ama diyebileceğim tek şey, yani eğer bu fiyatlarda bir kulaklık e, arıyorsanız arkadaşlar, indirimini de yakalarsanız yani iki yüz elli T L'ye, iki yüz kırk iki yüz altmış T L'ye alınabilecek en iyi kulaklıklardan biri olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin arkadaşlar bir oyun testimizi yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna geliriz. Evet, herkese merhaba. Oyun testimize geçmeden önce kulaklığın mikrofonunu test etmek istiyorum.
Karşılaşma bulundu.
Seslerden ne kadar duyabilirsiniz bilmiyorum ama şu an sesim bu şekilde. Şu an sesim bu şekilde. Mikrofonu kaldırdığımda sesim bu şekilde. Mikrofonu indirdiğimde sesim bu şekilde. Şimdi de oyun testimize geçelim. Ses nasıl kasacağız?
Isınma zamanı.
Kulaklığın verdiği seslere göre reflekslerimiz nasıl hareket edecek? Bunları test edeceğim. Duymuş olduğum hissiyatları size ifade etmiş olacağım. Şimdi oyun testimize geçelim.
Wow! Güzel ses alıyor. Çok hızlıydı bu. Ya ben şu silahıma geçeyim. Abi tek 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 atıyor, tek. Wow, tek. <laughs> O da güzel ses kasmış. Abi ona kaç vurdum?
Ezip geçiyor.
Ya yapma. Uf, sakin ve kararlı, tamam mı?
Sakin ve kararlı. Tamam mı? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Savaş.
Peşlerine düşün.
Woo! Hızlı. Ha, yapma yapma. Bu benim silah çok mu sekiyor yoksa bana mı öyle geliyor? Şu imleci birazcık küçültmem lazım.
Evet arkadaşlar, oyun testimizi de gerçekleştirdik. Farkındaysanız hala Rampage'in kulaklık mikrofonundan sizlerle birlikte konuşuyorum. Ben görüntüde sesi edit montajda tamamen dip kısmı alacağım. Şu an bilgisayardaki kayıt üstünden beni duymuş olacaksınız. Bu şekilde de mikrofon kalitesini de sizlerle paylaşmış olacağım. Mikrofon kalitesini beğendiyseniz aşağıya beğendim ya da bunun dışında beğenmedim diyebilirsiniz. Tamamen sizin görüşünüze, zevkinize kalmış bir şey. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sizlerle paylaşmak istediğim birçok şey var arkadaşlar. Sadece şu an vaktim olmadığından bunları sizlerle paylaşamıyorum. Beni tanıma videosu, yani Ömer Faruk Dede kim, ne iş yapıyor, işte bunun gibi birçok soruyu Instagram üzerinden bana sormuştunuz. Ben de bunun hazırlık aşamalarını nasıl yaparım, nasıl bir video olur, kurgusu nasıl olur vesaire, bunları şu an düşünüyorum. Sizler de merak ettiğiniz şeyleri isterseniz Instagram üstünden, isterseniz de bu videonun altına yorumlar kısmına düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi, istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Beni tanıma videosu gelecek arkadaşlar. Sadece birazcık zaman, birazcık zaman, birazcık zaman. Çünkü çok aşırı derecede yoğunum. Sadece yani video işiyle uğraşmıyorum. Bunun dışında birçok işle uğraştığım için sizlere vakit ayırmam birazcık daha zor oluyor. Ama inanın ki elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Sadece bu kamera karşısına çıkabilmek için, videoları montajlayabilmek için, size gerçekten çok güzel içerikler üretebilmek için yani ne yollardan geçtiğimi yakında paylaşacak olduğum videoda bunları sizlerle paylaşmış olacağım. O zaman beni daha iyi anlamış olacaksınız. En azından ben öyle düşünüyorum. O zaman son sözlerimizi de söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağı düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.